Sen de cepte şoku indir, hemen winli ol. Alışveriş yap kazan, kampanyalara katıl kazan, para yükle kazan. Sonra ister şokta, ister cepte şokta harca.
Win, win, win.
Önce oyun, yemek, su, sonra uyku. Dostluk, arkadaşlık en güzel duygu. Hopla zıpla dans et, hep gül eğlen. Bu şarkı hiç düşmesin senin dilinden. Easy Fish Oil, her gün Easy Fish Oil. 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 Mavisiyle, turuncusuyla, yeşiliyle, moruyla rengarenk bir dünyaya var mısın? O zaman seni de Easy Fish Oil balık yağı dünyasına bekliyoruz. Her gün Easy Fish Oil.
Son zamanlarda Türkiye'de beş saniyede bir duvar çiçek gibi oluyor.
Asperox sarı güç.
beş saniyede etkili güç. Duvarlar dahil.
Anne sütü zengin içeriğiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir. Anne sütünden sonra kanıtlanmış prebiyotik lifler içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitamini sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Asperox mavi güç, burada kireci ben çözerim diyor. <laughs> Sanki bulmaca çözüyor. Ovalamadı. Ayna gibi parladı her yer. Şuna bak.
Asperox mavi güç. Kireç lekelerine karşı etkili güç.
Asperox mavi güç.
Hüptür'ün müthiş lezzeti baharda da eğlendirir bizi. Hadi hüptür bahçede parkta. Hadi hüptür kaykay yaparken. Hadi hüptür top oynarken. Hüp, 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 hüp. Hadi hüptür eğlenceyi durma. Hadi hüptür.